Gol var mı ekranlarından herkese merhabalar. Bugün Premier Quiz'in ikinci bölümünde sevgili Emre Acar'la birlikteyiz. Merhabalar.
Evet, hoş bulduk Berk. Ee, Premier Quiz bence ilk bölümü çok güzel oldu ama yavaş yavaş ilerleyerek, gelişerek devam ediyoruz.
Aynen öyle. Bugün biraz daha format değişikliğine gidiyoruz. Birbirimize teker teker soru soracağız masadan seçmektense.
Evet.
Ee, bu sorularımızı yine yönetmenimiz Sezgin Kantar hazırladı. Yine o zaman taş kağıt makas, makasla başlıyoruz. İlk bilen soruyu so- soruyu o kişiye soracak.
İlk bilene sorulacak.
Ha, ilk bilen sorulacak. Aynen öyle.
Evet.
O zaman başlıyoruz. üç, iki, bir dakika.
Tamam.
üç, iki, bir. Yendim.
Sergio Agüero Manchester City'deki kariyeri boyunca Premier Lig'de kaç hat-trick yapmıştır?
Oo.
Şıklarımızı da veriyoruz bu yeni formatımızda. sekiz, altı, on ve iki.
Yani sekiz, altı, on, iki. iki biraz bana orada biraz hani trikli geldi. Hani sekiz var, altı var, on var. Birbirine yakın sayılar. Bir de iki var. Ama Agüero yapmıştır diye düşünüyorum. altı diyorum.
Yanlış. Cevabımız iki olacak.
Bir şey diyeceğim. <laughs>
Ne oldu?
Evet, kötü oldu, bunu bilemedik. <laughs> Ya orada trikli olduğunu anladım zaten. Bu işler böyle oluyor ya.
Benim poker face nasıl ama? <laughs>
Tamam, evet. Sıra o zaman ben de ben soruyorum. Arsenal iki bin on bir transfer döneminin son gününde dört oyuncuyla sözleşme imzaladı. Bu oyunculardan hangisi o gün sözleşme imzalamadı?
Evet. iki bin on bir miydi?
Aynen, iki bin on bir yılı. Andrei Arshavin, Per Mertesacker, Mikel Arteta, Benayoun.
Arshavin.
Aynen, doğru cevap. Bravo.
Teşekkür ediyorum.
Arshavin. Enteresan bir topçu.
Arshavin iki bin sekizde falan oynuyordu. Oradan hatırlıyorum.
Evet, oynuyordu.
Yani daha önceki dönemde oynadığından dolayı.
Onun bir tane şey dört dörtlük maçında dört golü var ya, onu unutamıyorum.
Evet. dört golü vardı. Evet.
Kime karşıydı o maç?
Liverpool.
Liverpool, aynen, efsane maçtı. İnanılmaz bir topçuydu ya. Tarzı falan.
Çok çok severdim.
Aynen.
Ama hiçbir zaman o beklentiyi tam karşılayamadı.
Aynen öyle.
Agüero'yu da konuşmadık. Agüero'ya da biraz gidelim.
Evet, aynen Agüero.
Evet.
İki, nasıl iki ya?
Ya çünkü şöyle, Agüero hep böyle iki gol atan bir oyuncuydu gibi ge- geliyor bana. Hatta Leicester maçında bir hat-trick vardı. Ward üniformasını aldım, almıştı. O belgeselde geçiyordu.
Hı hı.
Ben Agüero'yu inanılmaz beğenirdim bu arada. Ama Pep'in oyuncusu muydu sence? Şu...
Ya zaten Pep onun gidişiyle beraber hani forvetsiz oyuna döndü, santraforsuz. Hani belki orada da bir isteği oldu ama Agüero biraz daha hareketli adamdı sonuçta. Hani şeyini de kullanabiliyordu Agüero'nun biraz.
Hı hı.
E, top oyun içinde de Agüero'yu biraz kullanabiliyordu ama yani gittikten sonra da farklı bir oyuna geçti santraforsuz. İlkay'ı denediği noktalar oldu. Hani o yüzden ne kadar doğru iş, şeyde kişiydi tartışılır o, o konuda, aynen.
Kendi geliştirdi bence. Yani kendi Guardiola geldikten sonra kendi oyun tarzını değiştirdi.
Tabii canım, Haaland bile geliştirdi yani.
Fark, farklı bir hale döndürebildi. Onu yapabildi. Ama bence hiçbir zaman A sınıf seviye santrafor oldu. Ama böyle dünyanın gelmiş geçmiş en iyi santraforlar arasında saydığımız zaman Agüero'yu sayacak mıyız sence?
Oldu oldu. Yani e, A klasa koymayız, B klasında başlarında olur.
Bence A olur. Ama A, A plus olmaz. Yani mesela Haaland'ın çıkacağı seviye var ya, şu an Haaland'ın çıkacağını görüyoruz.
Ha, öyle ayırırsan olur. A plus çıkar.
A plus'a çıkacak Haaland.
Aynen.
Oraya çıkamadı bence. Birazcık şey de se- sekte vurdu yani.
Aslında çıkma demek de biraz hani
Ya inanılmaz sayılara ulaştı.
aynen.
İnanılmaz anlarda var ama hiçbir zaman bence o
Agüero deyince aklına ilk ne geliyor? Agüero yani o meşhur golü geliyor aynen.
evet yani inanılmaz bir inanılmaz bir futbolcu bence. Yüzde yüz katılıyorum. Ama o olmadı yani. Şey, şeyin geldiği seviyeye gelemedi. İbrahimovic'in geldiği seviyeye gelemedi. Yani birazcık bence Manchester City'de çok kaldı.
Aslında istatistik olarak İbrahimovic'ten iyi bile olabilir mi?
Ya şey olarak istiyorum yani. Bence
Ya İbrahimovic bir de kariyer ya. <laughs> Bambaşka bir adam.
ya şimdi Amerika'da gitti, Amerika'da yaptı, geldi İngiltere'de yaptı.
Doğru, geldi Avrupa. Avrupa'da geldi, şampiyon oldu.
Ölüyordu. Ya ölü haliyle Milan'ı şampiyon yaptı sayılır.
Milan. Doğru. Doğru aynen.
Ondan dolayı bence o seviyede değil ya. Birazcık daha gezmesi lazım. City'de çok kaldı bence.
Aynen öyle. Barcelona'ya geldi. Orada da bir talihsizlik oldu zaten, doğru.
Evet. İkinci soruya geçiyorum.
Geçelim.
Roy Keane İngiliz futbolunda toplamda kaç kırmızı kart görmüştür?
Hı hı. Bana da hep böyle sayılı cevaplar geliyor, neyse.
Ben hazırlamadım. Şıkları söylüyorum.
Hı hı.
on altı, yirmi, on üç ve dokuz.
Yani şimdi neye göre cevaplayacağım bilmiyorum. Aklıma o Haaland'ın babasıyla olan pozisyonu falan geliyor. Orada kırmızı kart görmüştüm, meşhur pozisyon. Hani en yüksek sayı neyse onu söyleyeceğim. yirmi diyorum.
Yok, on üçtü cevabımız.
<laughs> Ya nereden bileyim? Bir şey diyeceğim yani. Yönetmenimiz biraz neyse. <laughs> Hep sayılı yani adama bir kişili sorular geliyor bana, neyse sayılı cevaplar geliyor. Hiç sıkıntı yok.
Hocam ben gelmedi ki ben, ben ilk soruyu neyse.
İlk soru neyse. Bilemedik. Evet. dokuz mu? on üç mü?
on üç.
Neyse.
Roy Keane bence
Ya nereden bileyim ben on üç yani şimdi sayılı.
bir şey söyleyeceğim. Roy Keane bence ya şunu söylemek istiyorum. Manchester United'ın o takım vardı ya, işte kolej işte kolej çocukları mı deniyordu. Yanlış hatırlıyor olabilirim.
Kol, işte yani aynen tarz olarak falan.
O işte bilmem ne boys falan deniyordu işte.
Aynen. Hatta sokakta yürürken Manchester sokaklarında bir fotoğraf var ya.
Ha, daha evet o daha öncesi.
Ha, o çok öncesi diyorsun.
İşte David Beckham'ların, Phil Neville'ların, Gary Neville'ların dönemi.
Ha, aynen. Old school tayfa.
İşte, o zamanlar işte ama o kadar şımartılmışlardı ki abi.
Öyle bir neyse her neyse aynen.
Hakemler tarafından. Alex Ferguson hakemlerle ilişkisini zaten birazcık araştıran bilir.
Hocam iyice Arsenal taraftarı.
Bütün hakemler, bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Alex Ferguson'u bile yiyor.
Bütün hakemler Alex Ferguson'a hayrandır. Alex Ferguson'da da sürekli yazışır. Böyle bir olay var.
Hı hı.
United'ın şampiyonlukları hakemler sayesinde oldu demiyorum tabii ki de.
Bir zahmet de de parçalasınlar bizi. <laughs>
<laughs> Demiyorum. Ama hakemlerin de yani United'da her zaman diğer takımlara oranla, yani son dönemden son dönemin haricinde söylüyorum.
Hı hı.
Alex Ferguson'un olduğu dönemde bir bir tık daha şeyi vardı. Ondan da yani on üç yani on üç kırmızı bence az yani ondan dolayı sürekli Roy Keane gibi.
Sanki izledi yani doksanları falan konuşuyor. on üç kırmızı. Ya Roy Keane zaten manyak bir adam yani, ruh hastası. Durduramıyorsun. Adam e, hakem gelmiyor. Hani videoları bilirsin sen de, hepimiz görüyoruz.
Evet.
Adam hakem gelmedi diye takımını çıkarıyor. Ya da e, Henry falan konçunu düzeltmeye iniyor. El sıkmadan seremonide ilerliyor. Haaland'ın babasıyla olan pozisyonlar zaten yıllarca konuşulmuştur.
Evet.
Yani normal bir adam değil ya.
Çok çok eski tip bir futbolcu, modern dönemlerin libero ya o tarz bir şeydi evet yani buraya.
Aynen. Ön, ön libero muydu? Aynen. O sert bir mevki bir de oynadığı mevkinin de şeyi olabilir.
Yani o eski tip bir futbolcuydu ya kafa olarak.
Aynen.
Modern dönemin civarında izleyebilmiş olduk. Şu an Alex Ferguson da çok bozuk bu arada. Onun da açıklamaları var. İşte Alex Ferguson çok kötü bir hocaydı falan tarzı açıklamaları var.
Evet, çok iddialı bir de.
Ben olsam söylemezdim.
Tartışılmaya açık.
Şey falan diyor. Alex Ferguson işte oğlu İskoçya'da bir alt ligde bir takımda hocalık yapıyor.
Hı hı.
Alex Ferguson bütün genç oyuncuları falan kiralık gönderiyor. Sonra oğlu kovulunca bütün genç oyuncuları geri çağırıyor.
Hı hı. Ya şey açısından anlayabiliyorum bu arada.
Sen, yani United senin babanın kulübü mü diyor Alex Ferguson'a.
Aynen Roy.
Roy Keane.
Yani tabii değil de şu anda taraftarlar tarafından da tartışılıyor. Çünkü hani Alex Ferguson şu anda müdahil oluyor falan diyorlar ya teknik direktör konusunda ya da bir kulüpten elini çekmedi.
Evet.
Hani çünkü en son iki bin on iki iki bin on üçte mi ne şampiyon oldu United'la. Sonra emekli oldu zaten. Ondan sonra gelen de uzun bir başarısızlık var. Hep müdahil olduğu falan diye tartışılıyor yani. O yüzden e, o da bir ayrı tartışma konusu. on dokuz Mayıs iki bin on üçte West Bromwich Manchester United ile beş beş berabere kaldı. Maçta hat-trick yapan oyuncuyu soruyorum sana.
Evet. Şıklarımız nedir?
Chicharito, Van Persie, James Morrison, Lukaku.
Van Persie.
Yanlış cevap. Yanlış cevap verdim.
Çok enteresan söyledin. Nedir?
Sen iki, ikinci bak daha veriyorum. Tabii doğru sayılmayacak da.
Lukaku. Lukaku.
Lukaku evet.
Evet, Lukaku'nun West Bromwich dönemini oğullar hatırlar. Enteresan mı? Ben çok beğen, inanılmaz beğenirdim ben Lukaku'yu ya. Hala da çok beğeniyorum.
Ben Everton zamanında bayılırdım ya.
Everton zamanı ya bir, bir tane evet bir tane video vardı, hatırlar mısın?
Orada zaten bir ismini göstermeye başladığı zamandı.
Kimle hep birlikte? Eski bir futbolcuyla birlikte şey gösteriyordu işte. İlk kontrolüm benim kötüdür ama ilk kontrolü öyle bir yaparım ki hızlanmamla birlikte onu çok iyi kullanırım tarzı bir video vardı. Yani Sezgin'le ben atarım şimdi, onu koyar.
Aynen. <laughs> Şuraya koydu.
Kesinlikle çok beğenirim Lukaku'yu. Çok sevdiğim bir futbolcudur. Ya İtalya'dan çıksın abi ya.
Ne? Van, Van Persie demen de herhalde o zamanlar
İngiltere'ye geri dönsün. Evet, iki bin on üç tam Van Persie'nin dönemleri.
Fenerbahçe'ye gelmeden bir iki sene önce falan.
Ya, tam Van Persie yapmıştır diye düşünmüştüm ama hakikaten trick question. E, bilemedik.
Aynen. Güzel soru.
Devam edelim. Premier Ligi sondan dördüncü bitirip hiç küme düşmeyen tek takım kimdir? Şıkları söyleyeyim.
Ha tamam.
Crystal Palace, Sheffield United, West Ham, Sheffield Wednesday.
<laughs> Bir şıkkı eledim. <laughs> Sheffield Wednesday'i eledim.
Yani
Burada şey Championship'e düşmeni soruyorsun değil mi?
evet.
Hep Premier Lig'de kaldı.
Sondan dördüncü de bitirmiş ama hiç Premier, hiç oradan düşmemiş.
Başka şeyler dönmüş orada. Hmm. Crystal Palace'ın düştüğünü hatırlamıyorum. Yani izlediğimden beri Crystal Palace var.
Hı hı.
Ee, West, West Ham bir düşmüştü.
Sheffield United ve Crystal Palace.
Yani Sheffield United da düştü biliyorum. Ya bilmiyorum neden olduğunu da Crystal Palace'ı ben bayağıdır ligde görüyorum yani. Ya çünkü izlemeye başladığımdan beri Premier Lig'e aktivite dengem yerinde olduğundan beri. O yüzden Crystal Palace diyorum.
Çok kıyısından döndüler. Hep kıyısından döndüler ama hiç
Ya West Ham derdim bu arada da West Ham'ın düştüğünü biliyorum o yüzden.
düşmediler. Crystal Palace doğru cevap.
İyi güzel. O sebep ne peki biliyor musun onu?
Yok. <laughs>
<laughs> Neyse. iki bin on dokuz yirmi sezonunda, iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunda Liverpool formasıyla otuz sekiz Premier Lig maçının tamamına başlayan tek oyuncu kimdi?
Hı hı.
Bence şıkka bile gerek yok da.
Şıkları alayım ben yine de.
Tamam. Alisson Becker, Van Dijk, Alexander Arnold, Andrew Robertson.
iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunda
iki bin on dokuz yirmi. Liverpool'un şampiyon olduğu sene. Aynen.
şampiyon olduğu sezon bütün maçları çıkan tek oyuncu.
Pandemi. Tek oyuncu. Bence bilirsin.
Virgil van Dijk diyorum.
Tebrik ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
Aynen.
Çünkü Alisson'un böyle sakatlıklar oluyor arada sezon içerisinde.
Aynen.
Oradan dolayı Van Dijk demek zor olmadı. Van Dijk'ın da eski formunu geri dönmesini istiyorum.
Hatta bir şey olmuştu o zamanlarda. Hani Van Dijk'ın her başladığı maçta kazanıyordu Liverpool falan.
Evet. İşte Watford maçında yenildiler.
Hı hı.
Yani o, o sezon Invincible'a da gidiyordu aynı zamanda.
Hı hı.
Invincible değil mi? Evet, Invincible sezonuna gidiyordu.
Hı hı.
Invincible dizisi de çok güzel bu arada, izlemeyenlere tavsiye ederim.
Bakarım.
Arsenal'ın da Invincible sezonuna da buradan bir selam olsun.
Her şeyi Arsenal'e bağlıyor ya. İnanılmaz bir adam.
Liverpool gidiyordu, gidemedi Watford sayesinde, İsmaila Sarr sayesinde.
Aynen.
Allah razı olsun.
Kaçtı? üç sıfır mı bitmişti o maç? Ne?
üç, üç, yani Liverpool rezil rüsva olmuştu. <laughs>
Rezil olmuştu. <laughs> Liverpool, Liverpool fenaydı. Aynen.
Liverpool çok kötü. Ama ya Van Dijk'ın o dönemki seviyesine çıkan başka stoper hatırlamıyorum ben.
Aynen.
Ya benim izlediğim seviyede yok açıkçası.
Evet.
Yani şu an ona
Van Dijk kimle ikiliydi? Matip'le ikiliydi. Hani Van, Van Dijk sakatlansa Joe Gomez falan.
Matip'le ikiliydi yani. Ve Matip de çok vasat bir futbolcu. Vasatın altı bir futbolcu hatta yani.
Yani işte Van Dijk'le iyi olduğu zamanlar oldu tabii şey olarak da aynen.
Ya tabii yani şey olarak söylüyorum şimdi.
Tabii aynen.
Şimdi Arsenal, Manchester United, yani iyi stoper ikilisi kim örnek verebiliriz? Mesela John Stones, Ruben Dias.
Yani daha iyisini veririz bence.
Hayır yani şu an şu an güncel.
Ha şu an mı? Tabii.
Mesela biri birini taşımıyor. İkisi de iyi seviyede stoper.
O zaman Saliba ile Gabriel diyelim.
Yani işte ikisi de birbirini belli bir seviyede taşıyor.
Hı hı.
İkisi de ama Matip'le Van Dijk arasındaki seviye farkı çok fazla yani.
Bir de aynen. Ya bir de Van Dijk o, o, o seneler şey hani iki bin on dokuzda adam Ballon d'Or'a aday gösterilmiş yani.
Evet. Yani bence alması da gerekebilirdi.
Doğru.
Wayne Rooney Premier Lig'de kaç kez gol kralı oldu? bir,
O hep sayı ya, hep sayı ya.
bir, sıfır, iki, dört.
Sıfır diyorum.
Doğru cevap.
Harbi mi? Bu yine trick question şeyine girdim. İlk, ilk soruda çünkü ona yanılmıştım. Sıfır diyorum. Ya Wayne Rooney yine atıyordu yani de.
Atıyordu, hiç gol krallığını ben de hatırlamıyorum.
Ya benim de aklıma gelmedi gol kralı oldu. Hani Van Persie vardı çünkü takımında.
Wayne Rooney'nin kariyeri boyunca iki yüz elli tane gol atmış ama hiç gol kralı olamamış.
Oha. Evet, enteresan.
Kariyeri çok çabuk bitti yani. Bir, hiç şey olmadı, hiç.
Şu anda kötü gidiyor teknik direktörlük kariyeri.
Yani teknik rezalet, rezalet bir teknik direktör yani.
Rezil rüsva yani. Aynen.
Derbiyi batırdı gitti. Şu an nerede hatırlamıyorum. Bir şey yanlış hatırlamıyorum.
En son yine kovuldu şeyden. Birmingham nereden bir?
Birmingham, Birmingham'da galiba.
Ha, Birmingham'dan kovdular yine.
Evet.
Hep kovuldu haberlerine giriyoruz zaten.
Oradan da kovdular. Gerçekten vasat bir teknik direktör oldu. Futbolculuk döneminin sonu da çok kötüydü yani. Çok genç yaşta Amerika'ya gitme kararı aldı Everton'dan sonra.
Hı hı. Aynen. E, Everton'da da yaşlıydı.
Everton'da ya, da yaşlıydı. Yani Wayne
En son hangi neredeydi? Amerika'da bir takımdaydı doğru.
D C United'daydı galiba.
Aynen.
Ya Everton yani beyaz tenli yerine böyle siyahi bir adam olsaydı yani Sezgin Hoca direkt mağara şakasını yapardı.
Aynen.
<laughs> Yani çok çabuk çöktü çünkü.
Doğru.
Yani yirmi beş yirmi altı yaşında otuz yaşında gibi duruyordu. otuz otuz iki yaşında duruyordu.
Ama inan, enter, inanılmaz bir oyuncuydu ya.
Bir şey söyleyeyim mi bu?
Ben mesela Premier Lig deyince o zamanlar ilk izlemeye başladığım zamanlar Wayne Rooney oynuyordu.
Evet.
Premier Lig deyince o yüzden benim aklıma ilk gelen oyunculardan biri.
Evet, benim de ilk gol geldi.
Wayne Rooney gelir yani.
Çünkü İngiltere deyince de aklına gelecek stereotip Rooney'nin yüzü ya böyle.
Doğru, aynen.
Hakikaten İngiltere bir adam yani.
Aynen. Doğru.
iki iki oldu.
Devam ediyoruz.
Evet, ben bilirsem kazanıyorum, yoksa beraberiz.
Bu, bu, bu soruyu bilirse Emre Acar bugünkü yarışmayı kazanıyor. Bence kolay bir soru. Sev tuttuğum bir takımın sorusu geliyor. Hangi Alman kaleci iki bin üç ile iki bin on bir yılları arasında Arsenal'de iki kez forma giydi?
Evet.
A. Peter Cech, B. David Ospina, C. Lehmann, D. Szczesny.
Hocam e, kolay bir soru çünkü diğerleri <laughs> Alman değil.
Evet. <laughs> Harika bir soru hazırlanmış zaten.
<laughs> Le Lehmann diyorum.
Ben diyorum beni yiyorlar. Doğru cevap ve bugünün kazananı sen oluyorsun.
Evet.
Lehmann'ı ben pek bilmiyorum yani.
Lehmann çok kötü kaleciydi, ben izledim kadar.
Çok kötü kaleci miydi?
Şampiyonlar Ligi finalini izledin mi?
Yok, izlemedim.
Ya çok kötü. Onu izledim.
Hangi yıl? Ya iki bin şey mi diyorsun?
Kaç kere çıktık hocam Şampiyonlar Ligi?
iki bin beş, iki bin altı mı ne zaman?
<laughs> Aynen o civarda. Tamam, yılını ben yüzde yüz hatırlamıyorum da. Yani benim çok beğendiğim bir kaleci değildi. O maçta da kırmızı görüyordu yanlış hatırlamıyorsam.
O maçta da beş yaşındayım. Nasıl hatırlar anlamadım da neyse.
Yani bizi izlerler. İzle, izliyorduk o dönemde. Ama beğendiğim bir kaleciydi. Leh, beğenmediğim bir kaleciydi Lehmann.
Beğenmedim.
Bence Arsenal'ın kötü kaleci şeyi her zaman devam etti veya
Mesela David Ospina'nın ne işi var şıklarda yani, neyse. <laughs> Szczesny'nin ne işi var?
uzun yıllar devam etti. Szczesny oynadı Arsenal'da ya.
Hayır, Alman mı?
Değil ama diğerleri de değil. <laughs> Çek, Çek abi.
<laughs> Çok güzel hazırlanmış.
Çek, Kolombiyalı. <laughs> Çek, Kolombiyalı, Polonyalı.
<laughs> Keşke bilemeseydi de biraz dalga geçseydik. Neyse.
Ben Evet, kazandık.
Tebrik ediyorum. Bugün sen kazandın.
Ee, teşekkür ediyorum. Buradan e, beni destekleyenlere, özellikle Sezgin Hoca soruların cevaplarını göstermesiyle sağ olsun.
Evet, onu fark ettik zaten. Ben de yarışma içinde demiştim.
Ya.
Ama olsun. Bu hafta kazandı. Haftaya böyle olmayacak. Ee, videomuzu beğenerek kanala abone olmayı unutmayın. Haftaya görüşmek üzere.